Sivil havacılık yolcu güvenliği için önemli bir adım attı. Bundan böyle uçak durmadan ayağa kalkan kişi ceza ödemek zorunda kalacak. Üstelik bedeli de ağır olacak.
Genelde hemen herkes böyle eşyalarını almaya çalışıyor ve birdenbire koridor doluyor.
Çok rastladığım oldu. Böyle hemen en sondan öne kalkanlar vesaire.
Uçağımız park yerine ulaşıp kemer ikaz ışıkları söndükten sonra önünüzdeki yolcuların iniş önceliğine riayet ediniz. Bu kurallara uyulmaması durumunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yürürlükteki yasal düzenlemeler uyarınca idari para cezası uygulanacağını önemli hatırlatırız.
Durumu bu noktaya kural tanımayan yolcular getirdi. Sadece birkaç saniye kazanmak için tehlike yaratmak artık yasak. Uçak henüz durmadan ayağa kalkana bundan sonra ceza yazılacak.
Bizim insanımız biraz sabırsız oluyor. Yalan yok, benim de yaptığım zamanlar oluyor.
Lütfen kemerlerinizi çözmeyiniz ve baş dolaplarını açmayınız.
Çok ilginç ya. Yani uçak durmadı, herkes ayağa kalktı. Herkes ayağa kalktı. Uçak patladı,
Uçağınız indi ancak durmadı. Yani park alanına yanaşmadı. Siz de acele ettiniz. Oturduğunuz yerden kalktınız. Bir de üstelik yukarıdan valizinizi aldınız. İşte o zaman sebebi ne olursa olsun para cezası alacaksınız.
Onu ben anonsunu duymuştum. Çok mantıklı bence. Çünkü insanlar daha uçak daha inmeden herkes bir kalkıyor. Zaten inmelerine nereden baksan on dakika var yani.
Anons yapılmasına rağmen uçağın inmesinden sonra park alanına varıncaya kadar kemer ikaz ışıklarının yandığı müddet içerisinde yerinden kalkılmaması ve başüstü dolapların açılmaması, özellikle ayağa kalkılması suretiyle ön taraflara geçilmek istenmesi de kabin ekibi tarafından hazırlanacak bir tutanakla on dokuz bin altı yüz yetmiş dört lira idari para cezası kesilebilecek.
Güzel bir ceza bedeli. Ceza verilmeden de bence bunu yapıyor olması gerekiyordu.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından atılan bu adımın amacı elbette yolcuların güvenliği.
Bu kapsamda yapılacak uçuşlar esnasında herhangi bir kişinin yaralanmaması ve söz konusu kişinin alındığı alandan varacağı yere sağlıklı ve güvenli şekilde varması hava yolculuğu ve taşımacılığı açısından en önemli dikkate alınan kuraldır.
Bence çok doğru bir karar olmuş. Hatta geç kırılmış bir karar olmuş.
Söz konusu bu idari para cezası Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yolcuya tebliğ edilerek ceza süreci tamamlanmış olacak.
Psikologlar da Türklerin duygusal olduğunu düşünüyor. Uzmanlara göre bu aceleci tavrın psikolojik olarak bir anlamı var.
Türk toplumu çok duygusal bir toplum olduğu için bazen de kurallara uymakta zorluk çekebiliyor. Maalesef bir kişi kırmızı ışıkta geçmeye çalıştığında arkasından gelen kişiler mutlaka onun arkasından gidip kural dışı davranabiliyorlar.